Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Estağfurullah elazim, estağfurullah elazim, estağfurullah elazim, ellezi la ilahe illa huvel hayyul kayyum ve etûbü ileyh. Rahman ve Rahim olan, her şeyin sahibi olan Allah'ın adıyla. Hamd ve şükürler alemlerin Rabbi olan Yüce Allah'a mahsustur. Salat ve selam, alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin, ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ey Yüce Rabbim! Şu anda, bugün de sana ellerimizi açtık. O yüce dergahına geldik. Bütün hatalarımızla sana içtenlikle yalvarıyoruz. Dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Ey ihsanı bol olan Allah'ım! Sana hamdü senalar olsun. Ey yegane mabut! Senin önünde eğilirim. Yücesin ya Rabbim. Kullarından dilediğine sonsuz nimetler verirsin. Dilediğini hüsrana düçar edersin. Ey Yaradanım! Sana sığınırım. Varlık ve darlık zamanımda sana müracaat ederim, sana yalvarırım. Gerçi günahlarım çok, fakat senin affın ondan daha büyüktür ya Rabbim. Ümitsizliğe sebep yok. Eğer sen de beni kapından kovarsan kime sığınırım, kimden medet beklerim ya Rabbim? Bana başka kim şefaatçi olur? Ya Rabbi, halimi görüyorsun, yoksulluğumu biliyorsun, gizli niyazımı duyuyorsun. Beni senden ümit kesenlere katma, kusuruma bakma, daha fazla bekletme ve ümitsizliğe atma. Ama senin azametin önünde boyun eğdim, dize geldim, secdeye kapandım ya Rabbim. Allah'ım, dünyadan sıyrılıp huzuruna gelirken beni kelime-i tevhidden ayırma. Senin narın da hoş, nurun da hoştur. Senin rahmetinden ümit kesmem. Mal ve oğulların fayda vermediği o korkunç günde senin affına nail olmak isterim. Bana affın yeter ya Rabbi. Lütfunu göster. Sen bana yol gösterirsen hiçbir vakit yolumu şaşırmam. Sen yol göstermezsen karanlıkta kalırım. Aydınlığa çıkart beni ya Rabbi.
Eğer senin affın yalnız iyilere mahsussa, kötülerin bağışlayıcısı kim olacak? Herkesin ilahı sensin. Beni de bağışla ya Rabbi. Ben ümmetin en iyisi olmadıysam da en kötüsü de sayılmam. Senin affına sarılıyorum. Beni affet, beni bağışla ya Rabbi. Babanın oğlu yerine ve evladın da baba yerine cezalandırılmayacağı o günde senden aman diliyorum. Ve doğrusu Allah'ın vaadi haktır. Zalimlere mazeretlerin bir fayda sağlamayacağı, onların Allah'ın rahmetinden uzak ve kötü bir menzilde olacağı günde senden af diliyorum ya Rabbi. Beni affet. Hiç kimsenin kimse üzerinde güç sahibi olamayacağı ve yetkinin yalnız Allah'a has olacağı günde senden bağışlanma diliyorum. Beni affet ya Rabbi. İnsanın kardeşinden, annesinden, babasından, eşinden ve evlatlarından kaçacağı ve herkesi meşgul edecek bir işle uğraşacağı o günde senden berat diliyorum. Beni affet ya Rabbi. Suçlu o günün azabından kurtulmak için eşini ve kardeşini, kendisini barındıran, içinde yetiştiği tüm ailesini ve yeryüzünde bulunanların hepsini vermek ister. Hayır, hiçbir zaman bu imkanı bulamayacak ve o cehennem ateşi alevlenen bir ateştir. Deriler kavrulur, soyar. Bugün de senden aman diliyorum. Beni affet ya Rabbi. Mevlam, ey Mevlam, sen Mevlasın, ben ise kulum. Kula Mevla'dan başka kim merhamet eder? Bana o günde merhamet et ya Rabbi. Allah'ım, peygamberin ve onun ilim olarak alemlere üstün kıldığın ehli beytini aracı kılarak sana yöneliyorum. Allah'ım, o zorlukları ve engelleri benim için kolaylaştır ve onun kötülüğünden beni koru. Beni affet ya Rabbi. Hakikatte sen kulunu kifayet eden, belalardan rahatlığa götüren, herkese galip gelen, kötüleri kahreden ve her şeye güç yetirensin. Allah'ım, sadece tertemiz bir kalple Allah'ın huzuruna çıkan hariç, mal ve evlatların insana hiçbir yararı olmadığı günde senden aman diliyorum, af diliyorum. Beni affet Allah'ım, beni affet Allah'ım.
Zalimin hasretle ellerini ısıracağı ve keşke ben de Resulullah'a itaat yolunu tutsaydım diyeceği günde senden aman diliyorum. Günahkarların yeryüzünden tanınacağı, saçları ve ayaklarından tutulacağı o günde senden aman diliyorum. Beni affet ya Rabbi. Rabbim, ey Rabbim, sen varlığımın sahibisin, ben ise sahip olunan. Sahip olunana sahip olandan başka kim merhamet eder? O günde sen merhamet et bana, sen beni affet ya Rabbim. İtiraf ediyorum, günahım büyük, fakat senin affın ondan daha da büyük. Senin lütfunu hatırladıkça kalbim huzur buluyor. Günahlarımı düşündükçe gözlerimden yaş dökülüyor. Sen şanına layık olanı yap, beni affet ya Rabbi. Beni senin lütfundan başka hiçbir yere başvurmayacak bir fıtratta yarattın. Ne umarsam senden umarım ya Rabbi. En büyük endişem, beni sen de kapından kovarsan, eli boş çevirirsen, halim nice olur. Beni affet ya Rabbim. Allah'ım, görüyorsun gafiller uykuda, bense gece karanlığında el açıp sana niyaz ediyorum. Dualarım sana yükselsin, niyazlarım makbul olsun. Herkes ne beklerse ancak senin lütfundan bekler. Her biri cennete girmek ister. Sen bana cennette didarını gösterirsen bu bana yeter ya Rabbi. Ey insanlara doğru yolu göstermek için peygamber gönderen Allah'ım! Fahri kainat hürmetine, seni tesbih eden hayırlı ümmet aşkına bizi imandan, Kur'an'dan, İslam'dan ayırma ya Rabbi. Bizi Müslüman olarak haşret. Resulünden şefaat umarız ya Rabbi. Bizi ondan mahrum etme. Senden af ve mağfiret dileriz. Bizi boş çevirme, bizi boş çevirme, bizi boş çevirme Allah'ım.
Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Rabbena firli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Amin ve selamun alel mürselin velhamdülillahi rabbil alemin. Hayırların fethi, şerlerin defi, dualarımızın kabulü, Yüce Rabbimizin rızası için El Fatiha.